Gurmik A I ile Gıda Podcast serisine hoş geldiniz. Bu kayıtta gıda intoleransını detaylı irdeleyeceğiz. Introdan sonra görüşüyoruz.
Gurmik A I ile podcast serisi başlıyor. Bu sezonda gıda alerjileri incelenecektir. Bu program yapay zeka ile oluşturulmuş ve konuşmacılara fazla müdahale edilmemiştir.
Merhaba, bugün elimizdeki kaynaklara bakarak e, gıda intoleransı konusunu sizin için biraz daha yakından inceleyelim diyoruz.
Evet, oldukça yaygın ama bazen kafa karıştırıcı olabilen bir konu.
Aynen öyle. Şimdi pek çok kişi bunu gıda alerjisiyle karıştırıyor. Çok kısa hani temelde gıda alerjisinin neydi onu bir hatırlatsak mı başta?
Olur, iyi olur. Şöyle diyelim en basitinden, gıda alerjisi bağışıklık sisteminin bir gıdayı e, zararlı bir madde gibi görüp ona savaş açması durumu.
Hmm, yani vücut kendini savunuyor aslında.
Evet, savunmaya geçiyor ve bu I G E antikorları dediğimiz şeylerle oluyor. Tepki genelde çok hızlı ve bazen de tehlikeli olabiliyor. İşte nefes alamama falan gibi. Ama bugünkü konumuz olan intolerans, o çok farklı çalışıyor.
Tamam, alerjide bağışıklık sistemi var dedik. Peki o zaman gıda intoleransı ne oluyor tam olarak? Kaynaklar nasıl tanımlıyor bunu?
Gıda intoleransı daha çok şey, em, sindirim sistemiyle alakalı. Vücudunuz bazı gıdaları düzgün sindiremiyor ya da işleyemiyor. Yani bağışıklık sistemi doğrudan işin içinde değil.
Yani bir saldırı durumu yok.
Yok, öyle bir durum değil. Genelde sorun mesela bir gıdayı parçalamak için gereken enzimin eksik olması. Hani laktaz enzimi gibi.
Anladım, süt şekeri için olan.
Aynen. O enzim yetersizse süt içince mesela karın ağrısı, şişkinlik gibi sorunlar yaşıyorsunuz. İşte bu tipik bir intolerans, laktoz intoleransı.
Bu herkeste aynı mı peki? Yoksa kişiden kişiye değişir mi?
Değişir tabii. Kimisinde hafif olur, kimisinde daha şiddetli. Bazen geçici olabilir, bazen de daha kalıcı bir durum.
Peki temel fark bağışıklık sistemi dedik. Başka ayırt edici noktalar var mı alerjiyle arasında? Kaynaklar ne diyor?
Var tabii, birkaç önemli fark daha var. Mesela belirtilerin çıkma zamanı. Alerjide genellikle hemen, anında oluyor tepki.
Evet.
Ama intoleransta saatler sürebilir, hatta bazen ertesi gün bile ortaya çıkabilir belirtiler.
Oo, bu önemli bir fark.
Kesinlikle. Bir de miktar önemli. Alerjide küçücük bir parça bile sorun yaratabilirken, intoleransta genelde belli bir miktarı yediğinizde, yani o eşiği aştığınızda sıkıntı başlıyor.
Anladım. Yani biraz yiyince belki bir şey olmuyor ama fazlası dokunuyor.
Aynen öyle. Şiddet olarak da alerjiler tabii daha riskli olabiliyor, hayati tehlikeye kadar gidebiliyor.
İntolerans ise daha çok e, yaşam kalitesini düşüren ama genelde daha hafif seyreden şeyler. İşte sindirim sorunları, baş ağrısı gibi.
Peki neden oluyor bu intoleranslar? Niye bazı insanlar bazı şeyleri sindiremiyor? Kaynaklarda nelerden bahsediliyor?
Ee, en yaygın nedenlerden biri başta konuştuğumuz enzim eksikliği. Süt şekeri için laktaz, meyve şekeri fruktoz için ilgili enzimler ya da başka şekerler için sakaraz gibi enzimler yetersiz olabiliyor.
Hmm. Başka nedenler?
Başka, mesela vücutta histamini yıkan bir enzim var, D A O diye. Bu enzim azsa, özellikle hani bekletilmiş fermente gıdalar ya da bazı içecekler tüketilince histamin birikiyor. Bu da alerjiye benzer belirtiler yapabiliyor.
İlginç, histamin intoleransı yani.
Evet. Bir de gıdaların içindeki doğal bileşenlere ya da katkı maddelerine hassasiyet olabiliyor. İşte salisilatlar, M S G denilen o lezzet arttırıcı, yapay renklendiriciler falan.
Katkı maddeleri de etkili yani.
Tabii. Hatta bazen altta yatan başka bir sorun, mesela I B S yani irritable bağırsak sendromu gibi durumlarda intoleransı tetikleyebiliyor.
Anladım. Peki belirtiler? Sadece mide bağırsak mı dedik yoksa daha geniş mi?
Genellikle evet, karın ağrısı, gaz, şişkinlik, ishal veya tam tersi kabızlık gibi sindirim şikayetleri ön planda. Ama sadece bunlarla kalmıyor iş.
Öyle mi?
Evet, mesela migren tipi baş ağrıları, geçmeyen bir yorgunluk hali, e, egzama gibi cilt sorunları, hatta bazen ruh hali değişiklikleri, anksiyete gibi durumların bile gıda intoleransı ile ilişkili olabileceği söyleniyor kaynaklarda.
Ciltte bile mi?
Kritik nokta şu, belirtiler hemen çıkmayabiliyor, saatler sonra gelebiliyor. Bu da tabii işi biraz karıştırıyor.
Evet, bu kadar farklı ve geç çıkan belirti varken teşhis koymak zor olsa gerek. Nasıl anlaşılıyor peki bu durum? Kaynaklar ne öneriyor?
En güvenilir yöntemlerden biri uzman kontrolünde yapılan eliminasyon diyeti. Yani şüpheli gıdaları bir süre tamamen kesiyorsunuz diyetten. Sonra teker teker kontrollü bir şekilde geri ekleyip belirtileri izliyorsunuz.
Beslenme günlüğü tutmak da işe yarar herhalde bu süreçte.
Kesinlikle çok yardımcı olur. Hangi gıdayı ne zaman yediğinizi, ne zaman belirti çıktığını not almak önemli. Laktoz, fruktoz gibi spesifik durumlar için nefes testleri de var.
Peki ya şu kan testleri? I G G testleri falan var piyasada. Onlar güvenilir mi?
İşte orası önemli. Kaynaklar bu konuda çok net. Bu I G G antikor testlerinin gıda intoleransı tanısında bilimsel bir geçerliliği yok. Yani pek önerilmiyor uzmanlar tarafından, yanıltıcı olabilir.
Anladım. Bu önemli bir uyarı. Para tuzağı olabilir yani.
Olabilir, evet. En doğrusu bir doktora veya diyetisyene danışmak.
Peki en sık hangi tür intoleransları görüyoruz? Kaynaklarda hangileri öne çıkıyor?
En başta laktoz intoleransı geliyor, süt şekerine karşı olan, sonra fruktoz intoleransı yani meyve şekerine, Histamin intoleransı da sıkça bahsedilenlerden. Bir de çölyak olmayan gluten duyarlılığı var. Bu çölyak hastalığı değil ama glutene karşı bir hassasiyet durumu.
Gluten duyarlılığı, evet onu da çok duyuyoruz.
Ve tabii gıda katkı maddelerine karşı hassasiyetler, M S G, sülfitler, renklendiriciler gibi bunlar en yaygınları.
Tedavisi var mı peki, yoksa sadece yönetmek mi gerekiyor?
Tam bir tedaviden çok yönetimden bahsedebiliriz. Temel yaklaşım diyet. Sorun çıkaran gıdayı veya gıdaları bulup ya tamamen hayattan çıkarmak ya da tolere edilebilen en düşük miktarda tüketmek gerekiyor.
Yani kişiye özel bir ayarlama gerekiyor.
Aynen öyle. Mesela laktoz intoleransında laktozsuz ürünler kullanmak veya laktaz enzimi takviyesi almak işe yarayabilir. Histamin intoleransında düşük histaminli diyet ve bazen D O O enzimi takviyesi düşünülebilir.
Başka ipuçları var mı yönetmek için?
En önemlisi etiket okumayı öğrenmek. Çünkü o sorunlu madde beklemediğiniz bir ürünün içinde olabilir. Bir de gereksiz yere diyeti çok kısıtlamamak lazım. Yani alternatifleri bulmak önemli. Besin çeşitliliğini korumak gerek.
Çok teşekkürler. Gıda intoleransı hakkında elimizdeki kaynaklardan yola çıkarak epey bir konuya değindik. Umarım dinleyenler için de faydalı bir sohbet olmuştur.
Evet, umarım. Ama şunu tekrar vurgulayalım. Bu anlattıklarımız genel bilgiler. Eğer siz de kendinizde bir gıda intoleransından şüpheleniyorsanız mutlaka ama mutlaka bir doktora veya diyetisyene başvurun. Doğru teşhis ve yönlendirme şart.
Kesinlikle. Belki de üzerinde düşünmemiz gereken şey şu, vücudumuz bize sürekli sinyaller gönderiyor. Acaba biz bu sinyalleri ne kadar doğru okuyabiliyoruz? Belki de dinlemeyi öğrenirsek yaşam kalitemizi arttırabiliriz. Bir sonraki kayıtta gıda alerjisi epidemiyolojisi ve yaygın alerjenler konusunu konuşacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bölümü dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Serinin diğer bölümlerini Spotify ve YouTube'dan Gurmik kelimesini aratarak dinleyebilirsiniz. Hoşça kalın.